Konuğumuz geldi. Çadıra geçelim. Hoş geldin Seyyid Nasar.
Nasılsınız Şeyh Hazretleri?
<laughs> İyi izlemek mecburi olmuş. Çok şükür. Bu aziz dostum Abdülmecit Halepli. Bu da Nasar.
Memnun olmuşum.
Ben de.
Buyurun geçelim çadıra. Ah, İşimizi bitirdikten sonra kendimizi çölün kucağına bırakalım.
Ne yazık ki ben fazla kalamıram şeyhim. Göreve dönmem gerekebilir.
Belki fikrinizi değiştirirsiniz, ha? Soğuk bir şeyler mi içersiniz yoksa kahve mi?
Kahve iyi olabilir Sayın Şeyhim.
Cibunla ahve. Evet. Emanetimiz gökyüzünden geldi mi?
Açabilirsiniz şeyhim.
Şifreyi girin. Emanetiniz arabanızın bagajına yerleştirildi.
Ne oldu Menan? Kızdan taze haber var mı?
Var. Kızın odasında Ali'nin kartını buldum.
Ne?
Evet. Biraz önce de kendi geldi kapıya buraya. Yok Ayşe'nin anası hastaymış. Yok bunların zaten vesayeti çıkıyormuş o tarafa. İzin verecekmişiz de kızı memleketine gönderecekmiş. Dedim yok, icap etmez. Biz hallederiz dedim, savdım. Kızın da evini arattım hemen anneme. Yok öyle hasta falan. Kimse hasta değilmiş. Düğündeler.
Demek Ayşe yoluyla bağlantı kurdular Lamia'yla. Ee, sen ne yaptın?
Ayşe'yi tutuyorum. Ali'yi takibe aldırdım. İnşaatta.
Ha, sonra kaçakçılar aradı. Cem Bey üç kişilik yer ayırtmış bu gece. Yeri, saati öğrendim. Bağlantıyı kurmuşlar. Belli ki Lamia'yı, Ayşe'yi, Mirza'yı kaçıracaklar memleketten.
Ama Ali inşaatta oturuyor. Öyle mi?
Evet baba.
Kaçakçıdan nerede teslim alacaklarını sana söyledi. Öyle mi?
Söyledi baba.
O zaman ne demeye takip ediyorsun adamı? Adam uyanık. Takip edildiğini fark etmiştir. Şimdi planı iptal edecek. Sen de avcunu yalayacaksın. Ah, aptal mısın?
Haber daha sonra geldi baba. Ali gittikten sonra.
Çek adamını geriye çabuk. Menan. Takip edildiğini bilen adam yerinden kıpırdar mı? Şimdi haber verecek. Deşifre olduk. Plan değişti diyecek. Sen... Ah Mennan, ah! Daha çok beklersin Mennan, daha çok beklersin. Sen şimdi para da vermişsindir teslimat yerini öğrenmek için adamlara.
Ne yapayım baba? Başka çare var mıydı?
Çok gördüm ama senin gibi aptalını görmedim Mennan.
Bu seferki avdan hiçbir şey anlamadın Abdülmecit. Ev halkı çok yordu seni. Adamla buluştuktan sonra eve dön ve sorunlarını çöz. Bak senin yüzünden, negatif enerjin yüzünden Şahin'in bile etkilendi. Sabahtan beri bir şey yemedi hayvan.
Kusura bakmayın şeyhim. Böyle olsun istemezdim.
Ah, sorunlar, sorunlar, sorunlar. Çölün kıpırtısızlığını bozmamayı öğretemedim size. En iyisi mi sen emaneti al yola çık.
Nerede buluşacağız?
Çölde, kuzeye doğru süreceksin arabayı. G P S'e verildi buluşma noktanız. Bulması gereken seni bulacak.
السلام عليكم.
Ve aleyküm selam. جبت لكم هديتكم.
وصلوا احترامنا للصقر.
Are you pleased to have come road?
Yes, I love desert very much, Mister Sheikh. It's very nice to see that there is still desolate and clean part of the world.
You are right. Maybe we should live in here for good in this tent.
Oui, Monsieur Bobo. Attendez lui-même votre coup de téléphone.
Bonjour Pascal. Oui. Comme je l'ai dit, l'argent a été imputé au compte. Bon.
Welcome, Mister Davis.
Thank you, Mister Halabi. Dear Sheikh Highness is on the phone.
Gelebilirsin Abdülmecit. Küçük gezintin nasıl geçti?
Çok iyi geçti şeyhim. Çölde bir bedeviye rastladım.
Duydum. İsviçre'den aradılar. Bu rastlantı güzel ve hızlı sonuçlar doğurdu.